Siz de böyle gürültülü klavyelerden artık sıkılmadınız mı? Ofiste veya evde çalışırken klavyenin gürültüsü artık sizin de canınızı sıkıyorsa bugün buna bir son veriyoruz. Elimde görmüş olduğunuz ürün Havit'in kablosuz klavye mouse seti. Bu ürünü alan bugüne kadar almadığı için pişman oluyormuş. Bakalım gerçekten de öyle mi? Bu klavye ve mouse kablosuz olarak çalışıyor. İster Bluetooth'la ister U S B aracılığıyla bağlanabiliyor ve aynı anda üç farklı cihaz arasında geçiş yapabiliyorsun. Yani bilgisayar, tablet, telefon arasında geçiş yapmak sadece bir tuşla mümkün. Özellikle evde veya ofiste birden fazla cihazla çalışanlar için mükemmel bir kolaylık bu. Klavye tam boy bir klavye, sayısal tuş takımı da var. Tuşlar alçak profilli ve yumuşak. Yazarken parmakların altında kayıyor gibi sessiz çalışıyor ve uzun süre yazsan bile yormuyor. Mouse ise elde hafif ama ergonomik. üç farklı D P I seviyesi de var. Yani ister hızlı ister hassas çalış, sana göre ayarlanabiliyor. Hem sağ el hem sol el için de kullanılabilir olması da büyük bir artı. Ve en sevdiğim özelliği şarjlı olması. Hem klavye hem mouse Type-C ile şarj ediliyor. Klavye yaklaşık iki saatte, mouse ise bir buçuk saatte doluyor. Pille uğraşmak yok, kablo karmaşası yok. Tam pratik bir ürün. İstediğin yere kolayca taşıyabilirsin. Tasarımı sade, modern ve oldukça zarif. Ofis, ev, öğrenci masası. Nereye koyarsan koy temiz duruyor, göze batmıyor. Fiyat performans olarak da bence gayet başarılı bir ürün. Yani toparlarsam sessiz, şarjlı, çoklu cihazla uyumlu, sade ama işlevli bir klavye mouse seti arıyorsan Havit'in bu ürün tam sana göre. Sen olsan bu seti en çok hangi cihazla kullanırdın? Yorumlarda belirt, tartışalım.